Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz günlerdir beklediğim paketimle alakalı. İçerisinde dikey süpürge var. Birlikte açacağız, deneyeceğiz. Ben gerçekten aslında bu süpürgeyi yaklaşık beş ay önce aldım. Markası detaylı aşağıya yazacağım ama Viomi A dokuz dikey süpürge. Gerçekten elim, kolum, ayağım, her şeyim oldu. Çok da memnundum. Ta ki süpürgeyi saçma bir şekilde her yerini deterjanlı suyla yıkayana kadar. Artık oksitlenme mi oldu bilmiyorum. Borusu çalışmaz hale geldi. iki yıl garantili diye garanti servisine gönderdim. Yaklaşık on beş yirmi gün sonra hiçbir cevap gelmedi. Ve ben de dedim ki süpürgem nerede? Siz dolandırıcı mısınız? Ne yaptınız? Vesaire derken biraz ortalığı alevlendirdim. Ve bana ne yaptılar? Beni mağdur ettikleri için süpürgemin sıfırını yolladılar. Hiç açılmamış paket. Aslında sıfır yollamalarının bir sebebi de benden kaynaklı değil. Kendileri on beş gün sonra ulaştığımda kesinlikle süpürgemin isimsiz olduğu ve diğer süpürgelerle karıştığını söylediler ki içerisine kart ve bir yazı bırakmıştım. Kesinlikle isimsiz değildi. Ben de bu durumdan kaynaklı rahatsızlığımı çeşitli yerlere şikayet edeceğimi belirttiğim anda bana iki gün içerisinde süpürgenin sıfırını gönderdiler. Ben de zaten çok memnun olduğum için süpürgeyi çekecektim. Bu şekilde sizlerle birlikte kutu açılımı nasip oldu. Gelin şimdi birlikte inceleyelim.
Sonra da yine onunla bağlantıları devam ettirebiliyoruz.
İnsan ister.